Elimde sigaram, yanımda çakmağım. 15 yaşına düştüm cezaevine ahbabım. Kollarımı sormayın, onlar da parçalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları. Sokaklardaki insanlar da tozlu. Bugün de üstümde duvarlar kafam tozlu. Cezaevinde verdik muhabbet kuşuyla pozu. İstanbul'un mafyaları diye gezenleri bozdum. Baba çektim Mercedes'i manzaraya. Poz verdim elimde sigarayla.
Şavdi geldi yıllarımı anlattı bana.
Bir şey söyleyeceğim.
Devam et.
Bence çoğu rapçi bir şey söyleyeyim.
Şarkıyı unuttum.
Bence çoğu rapçinin daha anlamlı sözleri var.
Bana bir dayanak. Daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni yok, benim hiç halim yok, mecalim yok. Yalana dolana inancım kalmadı.
Bana bak sikerim senin sana.
Söylemesin ya. Ya. Ya başladı yine.
Bana bir var ya.
Başladınız yine amına koyayım ya.
Aldı ya.
Allah Allah.
Gece gölgeyi çal abi bir de.
Gece gölge.
Gece gölge.